Malt macunu ne işe yarar? Kediler için malt macunu, tüy yumağı oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Kediler tüylerini yalarlar ve bu tüyler mideye iner. Malt macunu ise bu yumağın sindirim sisteminden geçmesine yardımcı olur ve tüy yumaklarının oluşumunu azaltır. Kısırlaştırılmış kedilere özel malt macunu, zengin vitamin ve mineral içeriği ile kedilerimizin özel ihtiyaçları için üretilmiştir. İdrar yolları sağlığına ve sindirim sistemine destek sağlar. Gastrointestinal macunu, kedilerde sindirim sorunlarına ve sindirim sistemi rahatsızlıklarına karşı destek sağlayan bir takviyedir. Sindirim sorunlarını hafifletmeye, sindirim sürecini düzenlemeye ve sindirim sisteminin sağlığını korumaya yardımcı olur. Relax macunu, kedilerde stresi azaltmaya yardımcı olan bir takviyedir. İçeriğindeki bileşenler, kedilerin sakinleşmesine ve daha rahat bir şekilde davranmasına yardımcı olur. Özellikle seyahat, veteriner ziyareti gibi stresli durumlarda kullanılır. Biotin macunu, kediler için önemli bir besin takviyesidir. Biotin sağlıklı bir tüy ve cilt için gereklidir. Bu macun kedilerin bu önemli besini almasına yardımcı olur, tüylerini sağlıklı tutar ve cilt problemlerini önler. Siz de kedilerinize bu takviyelerden veriyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.